İlk geldiğimde akşam geldim. Şurada cami var. O camide kaldım. Mezar taşları var burada. Çok eski. Köy taşları. Mektebe denk geldik.
Türkiye'ye salamlar.
Teşekkürler, selamlar.
Türkiye, Azerbaycan kardeş ülkeler. Bir millet, iki devlet.
Evet.
Bizim Türkiye'den bir dostumuz var, Ayhan Bey.
Ben burada kalıyorum. Abi köyden ayrılıyoruz, Demirci köyünden.
Hara gelsən belə piyada?
Lahıç'a gidiyorum abi ben. Hop. Hop. Ne oldu? Miyav. Salak, sen burada ne oturuyorsun tek başına? Geri zekalı. Aşağı insene, köye gitsene. Yayladan inmedin mi daha? Evet, çok güzel manzara.
İndi abi mən sizə Baba Dağını göstərəcəm uzaqdan.
Baba da.
O vapşe ünlü.
Lahıç'a geldik abi. Abi herkese merhaba. Demirci köyündeyim. Şamahı'dayım daha. Şamahı'dan ayrılıp Demirci köyüne geldim. Yağmur yağıyor, köyden ayrılamıyorum. Bugün ayrılmayı düşünüyorum. Hava bozuk yine. Çok güven vermiyor. Ama sıkılmaya başladım yani. Gezemiyorum çünkü yağmurdan dolayı. İşte ilk geldiğimde akşam geldim. Şurada cami var. O camide kaldım bir gün. Bir gece. Sonra bir ablaya denk geldim o cami önündeki bankta otururken. Gel dedi, bir odam var dedi, seni oraya davet edeyim dedi. Evinin başka bir bölümü var. Bir tane de oğlu var. Onunla hem sohbet edersin hem kalırsın dedi. İstediğin zaman gidersin. Dün de orada kaldım. Ama gezemiyoruz yani yağmurdan dolayı. Hava yine kapalı. Güven vermiyor. Ara sıra güneş açıyor gidiyor falan ama yağmur da yağabilir. Ve bu yolda Lahıç'a gidiyor. Ben buradan gideceğim. Ama sıfır araba yani. Hiç araba geçmiyor Lahıç'a. Ve 20 kilometre gösteriyor. Yağmur yağarsa böyle yolda ıslanacağım. Yola çıkmayı da düşünüyorum. Eski bir cami. 8. yüzyıldan kalma bir cami.
2017 yılında İlham Aliyev tarafından restore ediliyor, onarılıyor. Ayakta kalması için. Ama böyle değil yani. Cami böyle daha gecekondu tarzı gibi bir şey düşünün. Böyle yeniden yapılıyor gibi. Böyle bir cami. Burada bir gece kaldım. Tandır çöreği 1 manat. Şeker çöreği 5 manat. Semene halvası 5 manat. Köy çok sessiz, sakin. Şehit bulağı varmış burada. Merhaba. Yokuş çıkıyoruz. Kimse yok köyde ya. Herkes evinde. Şurada abi ablayı gördüm. Bahçesini onarıyor. Beni duymadı ama. Beni görmedi. Beni sormadı. Mezar taşları var burada. Çok eski. Vay be. Şu yukarıdan bir tane abla geliyor. Bir selam verelim ona bakalım. Huh. Buraya 5-10 gün sonra kar yağar diyorlar. Evet. Şunlar çok eski şu taşlar.
Havlama evlat. Ben senin arkadaşınım. Köy taşları. Bura mezarlık. Abla beni görünce yolunu mu değiştirdi, ne yaptı? Malları yönlendiriyor. Hayvanları. Şu an Demirci köyü ayağımızın altında sayılır. Az daha yukarı çıkarsak sesim yankı yapıyor. Şurada kocaman bir şey var. Böyle gidelim. Sessiz bir köy. Buralara yazın gelmek gerek. İlkbaharda yazın. İndiler. O kadar yürüdük, kimseye denk gelmedik ya. Demirci Kent tam orta mektebi var. Ortaokul herhalde. Böyle beyaz. Tam köy okulu. İçine girsek acaba bir şey derler mi bakalım. Mektebe denk geldik. Kapı açık, içeri girdik.
Merhaba. Yapıyorum.
Aha, gəl görək icazə var.
Ha, sorun olur mu?
Yok, ben
Merhaba.
Merhaba. Zəhmət olmasa gəlin bura. Buyurun.
Ben gezginim, sırt çantalı da 2 gündür bu köydeyim. Hava bozuk olduğu için.
Aha, biz sizi sırağa gün məscidimizdə deyəsən qonaq saxlamışdınız.
Evet. Evet, şimdi bir ablanın evindeyim.
Aha.
Misafir etti beni.
Kimin? Burada kənddə?
Aa, burada ismini unuttum ya.
Ha.
Amit diye bir oğlu var.
Ha, bildim, bildim, bildim.
Askere gidecek 13 gün sonra.
Ha.
Oradayım şimdi. Hava biraz düzeliyor gibi, belki giderim Lahit'e doğru.
Aha. Sizin işiniz, gücünüz
Ben sırt çantalı gezginim.
gəzgin.
Siz öğretmen misiniz?
Nə? Bəli, öyrətmənəm.
Ha, hocam ben gezginim. Yani geziyorum böyle.
Ha, lap yaxşı, çox yaxşı.
Aynen. 2,5 ay önce evden ayrıldım. İşte Azerbaycan'a geleli 14 gün oldu.
Ha, Türkiyənin nərəsindənsiz?
Aslen Ardahanlıyım. Doğma büyüme İstanbul.
İstanbul. Ha, İstanbul gözəl.
Evet, şimdi buradan gidiyordum böyle. Köyün içinde dolaştım. Okulu görünce bir çekeyim dedim.
Düz eləmisən.
Hmm.
Əslində okulun içərisini çəkməyə izin yox, amma bizi çəkə bilərsən.
Ha, izin yok. Ha, o zaman çekmeyeyim. Ha, teşekkür ettim.
Bizdən türklərə, Türkiyəyə salamlar.
Teşekkürler, selamlar.
Türkiyə, Azərbaycan qardaş ölkələr. Bir millət, iki dövlət.
Evet.
Bunu bilirsiniz də yəqin ki.
Evet.
Biz həmişə türklərin yanında olmuşuq, türklər də həmişə bizim yanımızda olub, bir-birimizə dəstək olmuşuq. Bizə görə nəsə qulluğunuz varsa, biz qulluğunuzda hazırıq.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Nəsə ümumi belə deyək, yemək, içmək, maddi.
Evet. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Düşünmeniz yeterli benim için. Sizin adınız neydi?
Hə, sağ ol. Mənim adım Müqbil.
Mügbir hocam.
Bizim Türkiyədən bir dostumuz var, Ayhan bəy.
Ayhan.
Ayhan bəy.
Hı hı.
Ayhan bəyə buradan o hardan idi?
Kürdü bilmirəm.
Urfalı.
Urfa.
Urfalı.
Ha, Urfalı mı?
Urfalı.
Tamam, selamını yolladın abi. İzlerse.
Yayımlansa görsə sevinəcək.
Evet.
4 oğlu var.
4 oğlu.
Bu il birincisi universitet, sizdə lisədir, universitet bizdə ali təhsildir.
Hı hı.
Universiteti qurtarır, əsgərliyə getməlidir, qalan üçü də oxuyur.
Hı, güzel.
Çoxlu salamlarımızı çatdırın. Mənim işim var, qaçıram.
Abi okulun içine çekmek yasak olduğu için sadece dışını çekmekle yetinebildim. Hocamızla sohbet ettik. Öğretmenle. Şimdi devam ediyoruz köyü gezmeye.
Selam. Geldik. Selam Hamit. Günaydın. <laughs> Sen yeni mi kalktın? He, bayağı uyumuşsun ya. Hamit. Selam abla. Ne haber?
Salam. Çox sağ ol.
Gezdim geldim de köy sakin.
Hı.
Kimse yok. Okula denk geldim.
Aha.
Orada öğretmenle sohbet ettik. İçini çekecektim.
Hansı? Adını söyledi mi?
Adını söyledi. Şey dedim. Burada misafir olduğumu da söyledim. Sizi tanıdı zaten.
Ha.
Aynen.
Tanıyar.
Köy çok sakin, sessiz. Kimse yok kapının önünde falan.
Bizde hepsi çıxıb getmiş bütün yok, cavanlar istemiyor buranı.
Evlerine. Ha, sevmiyorlar.
Sevmiyor. Köyü sevmiyor.
Anladım.
Hamısı çıxıb gedib qıraqda işləməyə, hə, para qazanmağa.
Anladım abla. Evet.
Burada para qazanmağa yer yok.
Bizim Türkiye'de de öyle. Yaylalardan köye iniyorlar.
Aha.
Köylerden şehirlere göç ediyorlar kışın. Çok kalmıyorlar.
Ha, şəhərə, hamısı şəhərə köçüyor.
Hmm.
İstemiyorlar buranı.
İyi abla, ben şimdi hazırlanıp gideceğim.
Can. <laughs> Hazır ol. Can. Ne kadar istersen kal, ne kadar istersen misafir olabilirsen.
Abi. Çok sağ ol abla. Çok sağ ol. Benim gitmem gerekiyor. Zamanım azaldı.
Yolun açık olsun.
Sağ ol abla. Abi kaldığım yer böyle. Şimdi bir ayakkabılarımı çıkartayım. Aslında çok toplanacak bir şeyim yok. Toplamıştım zaten. Direkt çantamı sırtlayacağım. Birkaç tane poşetim var. Onları çantama koyacağım. Sonra buradan ayrılacağım.
Abi işte burada yemek falan yaptım. Burası. Ben burada kalıyorum. Burada kalıyorum. Bir gün kaldım işte burada. Ha, burada uyudum. Şimdi ayrılacağım. Evet abi, köyden ayrılıyoruz, Demirci köyünden. Merhaba kanka, ne haber? Adın ne senin? Bu yoldan gideceğiz. Hava yine kapadı falan. Yağmur yağarsa kötü olacak ya. Selam kanka, ne haber ya? Gel bir sohbet edelim ya. Gel. Adınız ne sizin? Gelmiyorlar, utanıyorlar. Abi şimdi buradan gideceğiz. Şu araba gidiyorsa çok makbule geçer. Burada mı duracağım? Abi gidiyorsan alsaydın ya beni ya. Abi araba gitti ya. Ulan ayda yılda bir araba geçiyordu zaten. El ettim durmadı. Şanssızdı bak, şimdi daha hiç araba geçmez buradan. Aa, arkadaş ya. Şurada arkeoloji müzesi var, kapalı ama gezemedim. Abi elimde böyle ekmek var. Abi bu ekmek bu köyden aldım. Bir tane abla evinde yapıyor herhalde. Rakı tadıyor abi, anason tadıyor ya. Dün akşam yedim aynı, dün sabah yedim yine aynı. Ha, hoşuma gitmedi yani hiç. Öyle olmaz ki abi, ekmek anason mu tadar ya? Rakı tadıyor bildiğin ya. Sanki bandırmışlar böyle rakı şeyine. Suyuna bandırmışlar. Abi burası Fahrettin abinin yeri. Burası atölyesi onun. Burası da müze. Arkeoloji müzesi. Çok güzel bir dış tasarımı var, binası var. Ama kapalı olduğu için gezemiyoruz. Abim dur be. Oğlum bir araba daha geçti. Hep böyle geçerse güzel. Bir araba yakalarız ama yani niye durmuyorlar? Abi köy çok güzel bir yerde ya. Karşı yerler, dağlar çok güzel. Burada çok fena yokuş var. Ben burayı %12 yazıyor.
Bizim Doğu Anadolu'ya çok benziyor buralar. Ardahan, Erzurum, Kars. Heh. Çok az kaldı yokuşu çıkmama. Ve az önce de araba geçti, beni almadılar yine. Oğlum burası nasıl yokuş böyle ya? Şu yolun aşağısında dursan gözükmezsin yani. Öyle bir yokuş var. Yağmur da mı yağıyor? Ne oluyor? Ben yolda abi böyle dik yollarda çapraz çapraz gidiyorum. Daha az yorucu oluyor. Çabuk yorulmuyorsun. Yolun dikliğini azaltıyorsun aslında çapraz giderek. Direkt çıkınca çok yoruyor. Ve yolda insanlar beni görünce gülebiliyor. Bu manyak ne yapıyor diye, ama aslında bilmiyorlar. Höy. Bitti neredeyse. Yukarıdan atlılar geliyor. Güneş açtı, terlemeye başladım. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nereye gidiyorsunuz abi?
Atını alladırıq. Nasıl?
Ha?
Atın ayağından al burada deyik burada.
Ha.
Hə. Deyirsən, hara gelsən belə piyada?
Lahıç'a gidiyorum abi ben.
Lazım niyə piyada gelsən?
Otostop çekiyorum da arabalar almıyor.
Ha, sağ ol, yaxşı.
Sen de abi yaxşı ol. Ha. Terledim ya. Uzun kolluyu çıkaracağım şurada. Abi şimdi çantalarımı buraya koydum. Hırkamı çıkardım. Şurada bir salıncak gördüm. Çok hoşuma gitti. Biraz sallanacağım. Kedi sen orada ne yapıyorsun ya? Pis, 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 pis. Çok güzel bir salıncak. La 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 la. La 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 la. Hop. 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 Hop.
Ya salak kedi, sen orada ne yapıyorsun ya? Tek başına oturmuşsun. Ha, geri zekalı. Oğlum siz ne tuhaf bir canlılarsınız ya. Ha, miyavlayıp duruyorsun şimdi beni gördün. Miyav. Miyav. Acıktın mı, ne oldu? Aşağı köye insene oğlum, orada karnını doyur. Pis, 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 pis. Ne oldu? Gel. Ne oldu? Pis, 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 pis. Ne oldu? Pis, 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 pis. Ha. Salak, sen burada ne oturuyorsun tek başına? Geri zekalı. Aşağı insene, köye gitsene. Yayladan inmedin mi daha? Salak. Ne yapıyorsun? Ne oldu? Acıktın mı? Ha? Hasta mısın lan sen? Kedinin gözleri çok tuhaf. Ne oldu? Miyav. Salak. Salak. Isırırım bak seni ha. <laughs> Lan kediler siz var ya. Efsane canlılarsınız lan. Abi hava da bozuyor gibi. Yavaş yavaş ben gideyim. Sen de mi geliyorsun? Ha? Sen de mi geliyorsun? Salak. Salak. Aptal. Aşağı insene.
Haçan gəldin abi?
Abi ben 14 gündür Azerbaycan'dayım.
Birinci dəfə mi Bakıda, Azərbaycanda?
Evet, ilk defa geliyorum. Ben Orta Asya turundayım şu an.
Ay,
İlk ülkem Azerbaycan.
ay maşallah. Bəlkə də internetdə görmüşəm sizi.
Belki görmüşsünüzdür ama öyle çok da şeyim yok. İzleyicim yok, takipçim yok. Bayağı yokuş. Yollar sıkıntılı.
Sən nə vaxt?
13'ün başladı kaldım. Lahıç'ta bir iki gün daha, bir iki gün kalırım abi Lahıç'ta. Evet, çok güzel manzara.
İndi abi mən sizə Baba Dağını göstərəcəm uzaqdan.
Baba da.
O vapşe hündür, 3000 nə fazla indi.
Kolumu dışarı çıkardım, üşüdü.
<laughs> Bura yaylaqlardır da abi.
Yayla.
Yaylaqlar.
Yaylalar.
Bu qoyunlar otarırlar və burada qalırlar.
Hı hı.
Var qışlaq, var yaylaq.
Ha, kış için de var.
Var qışçı, var yaylaq. Bura yaylaqlardır abi.
Evet.
Abi bax 2070 dedi, saxlaya bilməyəcəm o yox.
2070 yazıyor abi. Deniz seviyesinden yüksekliği 2070 metre.
Bəli. <laughs> Yəni bizim millət qonaqpərvər millətdir.
Evet, çok misafirperver.
Bir də savadlısı çoxdur.
Hı.
Oxuyanı.
Okuyanı çoktur.
Bəli. Elmli şəxslər torpaq yetişdirir. Biz çox sevirik öz.
Evde misafir ettiler beni. Bir gün mescitte kaldım.
Harda? Dəmirçidə?
Burada Demirçi'de.
Hə, bura hündürdür abi.
Bir gün evet, bir gün mescitte kaldım.
<laughs>
Bir gün de evinde misafir ettiler beni.
Orada Lahıcılar yaşayır qabaq.
Lahıç'a geldik abi. Çok az kaldı. Şurası ne abi böyle kurumuş?
Abi o sel olur orada. Çay, Girdman çay. Çox surətli.
Evet.
Məndə videolar var abi. Onu göstərərəm sizə.
Ha, çay gidiyor.
WhatsApp-a ataram sən dəyişir.
Ben kuru zannettim de oradan çay gidiyormuş kahverengi.
Bəli, bəli. Ya o başqa çaydır.
Başka çay.
Bu başqa, adları başqa abi. Vallahi belə də olur, belə. Mən də oradan gəldim.
Abi Lahıç'teyiz şu an. Abi beni böyle bir yere getirdi. Çay ısmarladı. Şimdi gideceğiz, Lahıç'a bırakacak beni. Lahıç'a sonunda gelebildim yani abi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki video Lahıç'tan gelecek. Kendinize iyi bakın.